Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu hava emme makinesi. Yani bunu yapış amacımız arkadaşlar, lehim yaparken oluşan lehimin dumanını solumayıp, yani lehimin dumanında bulunan kurşun insan sağlığına zararlı arkadaşlar. O yüzden lehim yaparken bu dumanı solumayıp bu makinenin, yani fanın bu havayı emerek bizim soluyacağımız mesafeden uzaklaştırması için yaptığımız bir düzenek arkadaşlar. Şimdi şöyle, normalde arkadaşlar şu bir bilgisayar güç kaynağı. Bunun içerisindeki fan normalde içerideki havayı dışarı üflüyor arkadaşlar. O yüzden biz bunu amacımız doğrultusunda istediğimiz gibi çalışabilmesi için bu fanı ters çevirdik arkadaşlar. Bu fanı buradaki yüzeyini tamamen şöyle ters çevirerek ters taktık. Tabi ters taktığımızda buradaki vidalar fana kısa kaldı. O yüzden buraya daha uzun vidalar taktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an çalışıyor. Burada kısa vidalar vardı. Bu vidalar fanı ters çevirince vidaların tutunması gereken yerler uzakta kaldı ve o vidalar iş görmez hale geldi. Biz de daha uzun iki tane vidayla fanı buraya tutturduk. Fanı ters çevirişteki amacımız fanın dışarı üflemek değil, dışarıdan aldığı havayı içeri üflemek şeklinde çalışması için böyle bir ters çevirme yaptık arkadaşlar. Ve bilgisayar güç kaynağının içerisindeki kart sorunluydu. Onu dışarı aldık. Onun yerine bir 12 voltluk bir trafo ve doğrultmaç, köprü diyot ve kondansatörle fanımızı besledik arkadaşlar. Ve ucuna da şöyle bir kablo bağladık. Yaptığımız devreyi de bir kutu içerisine koyduk. Herhangi bir kısa devreye mahal vermemesi için ve ucunda prize taktık. Şu anda Bu düzeneğin amacı arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir lehim çalışması yaptığımızda oldukça bir lehim dumanı çıkıyor. Ve biz bunu solumak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bu bazı işlerde kısa süreli olabilir. Ama bazı işlerde gün boyu lehim yaptığımız oluyor. Ve o dumanı gün boyu soluduğunuzu düşünün. Artık bize ne kadar zarar verebileceğini tıbbi olarak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz lehimin içerisindeki kurşunun sağlığımıza zararlı olduğu, bunun dumanını solumamamız gerektiği. Bundan dolayı yine bu şekil düzenekler yapan YouTube'da birçok arkadaşımız var. Bize de şu an bu ihtiyaç oldu arkadaşlar. Bazen gün boyu lehim yapmamız gerekiyor. Böyle bir durumda da bu dumanı solumak bize zarar vereceğini bildiğimiz için böyle basit bir yolunun da olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Elimizde olan malzemeler bilgisayar güç kaynağı, içerisinde zaten kendi fanı var. Fanı ters çevirip içerisine ilave bir 12 volt güç kaynağı yerleştirerek bu düzeneği çalışır hale getirdik arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, lehim yaparken dumanın bize zarar vermesini önleyecek şekilde bir düzenek oldu arkadaşlar. Artık duman direkt bize gelmiyor. Yani o dumanı solumak zorunda kalmıyoruz. Bu dumanı bu düzenek çekebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu düzeneğin iç kısmını size göstermek istiyorum. Düzeneğin çalışma şeklini önceden göstermek istedim. Çünkü videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bakın gayet iyi çekebiliyor. Bundan önce arkadaşlar 8 voltluk bir trafo kullanmıştım. Ama o trafonun çıkışı bu dumanı böyle çekmeye yeterli olacak bir çıkış vermedi. İçerisindeki fan 12 voltluk ama dedim belki 8 voltluk da işimizi görür. Fazla bir güç verip fanı da zorlamayalım ama yeterli olmadı. Onu da söyleyeyim. Yani işimizi görmesi için belli bir güçte çalışması gerekiyor fanın. En az işte 12 voltluk bir şey orta seviyede yeterli oldu.
Gördüğünüz gibi gayet iyi alıyor. İnşallah videodan da dumanın fan tarafından çekildiği görülebiliyordur. Gayet iyi bir şekilde çekiliyor. Ve o dumanı solumak zorunda kalmıyoruz arkadaşlar. Bu durumu, fanın dumanı çekişini gösterdikten sonra arkadaşlar, şimdi yaptığımız düzeneği size göstermek istiyorum. İçerisinde açalım. Devremiz basit bir düzenek. Anlattığım gibi bir fan, bir de trafo ve doğrultma devresinden oluşuyor arkadaşlar. Evet. Şöyle ben yaptığım devreyi bir kutu içerisine koydum. Herhangi bir yere şasi alıp da zarar vermesin diye arkadaşlar. Şöyle basit bir güç kaynağı var. Bu trafoyu daha önceden ölçmüşüm. 15-20 volt demiş. Bazen trafo çıkışı böyle gösterebiliyor ama güce yüklendiğinde tabii bu voltajlar 12 volta düşüyor arkadaşlar. Ve çıkışında da bizim daha önceden yaptığımız basit bir doğrultmaç köprü diyot ve çıkışına da bir kondansatörle yaptığımız doğrultma devresi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir doğrultma devresi ve trafoyla ve bunu aslında ilk başta silikonla buraya tutturmayı düşündüm. Sonra silikonumun o işlem için yeterli olmayacağını düşündüğüm için elimde de böyle hazır bir kutu vardı arkadaşlar. Bu kutuya koyarak şaseden koruyabileceğimi düşündüm arkadaşlar. Şase yapmasından ve bunu bu şekilde fanı da tabi kapatmadan yapacağımız yerleştirmede fanın kapanmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şunu tekrardan dışarı alıp şu kablo çıkışını da şuradan yaparsam daha iyi olacak sanırım.
Fanın önüne gelmeyecek kablolar. Evet arkadaşlar, videonun dışına çıkmışım. Hemen şuradaki vidayı alalım. Kutuyu şöyle yerleştirelim. Kablomuzun da ufak tefek çektirmelerle dışarı çıkmaması için şöyle bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız doğrultma devresi kutunun içerisinde ve böylece devrenin bulunduğu muhafazayı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, eğer siz de işiniz gereği lehimle uğraşmanız gerekecekse ve lehimin zararlı etkilerinden korunmak için arkadaşlar böyle basit bir lehim emici, lehim dumanını emen basit bir düzenek yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Şu anda uluslararası normlarda artık lehimlerde kurşun kullanılması sanırım yasaklandı mı, kısıtlandı mı, böyle bir durum var. Ama kurşun lehimde yumuşaklık sağladığı için, daha kolay lehim yapılmasını sağladığı için yine birçok yerde kullanılıyor. Bazı lehimlemelerde kurşun olmayan lehimler oldukça sert ve zor kullanılıyor. Bundan dolayı kurşun kullanılan lehimler tercih ediliyor arkadaşlar. Ama işte bu lehimlerin de sağlığımız açısından zararlı olduğunu biz öğrendik. Bu sayede bilmeyen arkadaşları da bilgilendirmiş olalım. Bu lehimin dumanını solumayın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar solumaktan kaçının.
Mecburen bu işle uğraşıyorsanız ve bu şekilde dumana maruz kalmamak için böyle bir basit lehim emen ve solumanıza mani olan bir düzenek hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu da buydu arkadaşlar. Videomuzu beğenerek, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.